Bugünlerde ya çok duyduk ya da çok duymaya başlayacağımız bir kelime var. MEVA. Nedir bu MEVA? Mekansal Veri Analiz Sistemi. Aslında bu devletin kullanmış olduğu farklı kaynaklardan gelen bilgileri yapay zeka eşliğinde inceleyerek e, tapudaki satış bedelleri ile gerçek satış bedelleri ile tapuda gösterilen bedeller arasındaki farkı bulmaya yarayan bir sistem gibi düşünebiliriz. Mekansal Veri Analiz Sistemi'ni. Bugün e, Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek'in belirttiği tweetinde attığı şekilde anladığımız üzere on altı bin tapu satışı incelenmiş. Bu on altı bin incelemenin sonunda şu görülmüş: dokuz bin yüz elli bu satışa dair evrakların, bilgilerin getirilmesi istenmiş. dokuz bin yüz elli kişinin iki bin dört yüz yetmiş üçü bugün itibariyle evet biz bir sehven bir hata yaptık ve dolayısıyla da tapudaki gösterdiğimiz değeri yukarı çekmek istiyoruz demişler. Bu noktada devletin kasasına yüz on üç milyon liralık ekstra bir tapu harcı girmiş oldu. Twitter'daki bu paylaşımların altındaki yorumları okuduğumda ben şunu fark ettim. Yani çoğunlukla aslında on milyon liralık bir satışta belediyenin vermiş olduğu rayiç bedel bir milyon T L ise bir milyon T L üzerinden satış bedeli gösterilir. Dolayısıyla da insanlar da aslında bunu sehven bu hatayı yapmış durumdalar. Tabii öneri nedir? Gerçekleşen satış bedeli üzerinden tapuda da aynı bedelin ödenmesi ve yüzde dört tapu harcı ile birlikte ister istemez de gerçek bir satış rakamının oluşması isteniyor aslında devlet tarafından da. Bu noktada asıl risk barındıran şey değer artışı kazanç vergisi. Yenilenen tapu rakamı üzerinden e, satıcıya alım satım tarihi arasında beş yıl geçmediyse eğer bu durumda bir değer artışı kazanç vergisine uğrama ihtimali var. Bu rakam nedir derseniz işte tapu harcında kaçınılmış olan rakam mesela beş milyon liralık bir satışta bir milyon liralık gösterilmesi durumunda dört milyon lira üzerinden bir tapu harcı kaçırılmış olunuyor aslında. dört milyon lira üzerinden de aslında yüz altmış bin liralık bir e, vergi kaybı var. Bunu tahsil etmeye çalışıyor devlet. Bu noktada eğer siz kendiniz gidip beyan ederseniz yüz altmış bin lira olmasına rağmen eğer yakalanmanız durumunda ekstra işte yüzde yirmi beş bir ceza durumu var. Bunun üstüne bir de işte gecikilen aylar içinde aylık yüzde dört buçukluk bir ceza durumu var. Kendimiz gidip de eğer beyan edersek evet biz tapuda yanlış yaptık dediğimizde de anladığım kadarıyla şu anda çok uygulanmadı ama sadece yüz altmış bin liralık tutar ödeniyor. Ancak bu beş milyon liralık gösterilmesi durumunda bazı durumlarda bir milyon liraya yakın, yüzde yirmi, yüzde otuza yakın değer artışı kazanç vergisi oluşma ihtimalleri var. Dolayısıyla ikinci fazdaki durumda bu can yakacak muhtemelen. Dolayısıyla birazcık bu dönemde hassas. Belki de bundan sonra olması gereken noktaya doğru gidiyor olabilir ama bu noktada biraz daha hassas olmasında fayda var. Ne olacak derseniz, yani keşke şöyle bir şey olsa, tapu harçları yüzde dört değil de işte yüzde bir bir alıcıdan satıcıdan yüzde iki olsa daha yüksek tahsilat olacağına adım gibi eminim. Artı bu beş yıl dolmadan yapılan olan satışlardaki değer artışı kazanç vergisi e, belki bir süreliğine, belki ilk satışlar için ya da belli bir süre için bu rakamların yükseltilme olanağı sağlanmış olsa gönül rahatlığıyla herkes tapuda tam gösteriyor olacak ve devletin kasasına fazla para girecek. Her şey legalize olacak ve alan da satan da çok gönül rahatlığıyla, huzurla ileride bir gün bir inceleme gelir mi demeden yollarına devam edecekler. MEVA, bolca duyacağız galiba.